Takdim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca değiliz. Bir Müslüman olarak etkilendiğimiz büyüklerimizin sözlerini, Kur'an ve sünneti Allah'ımızın kastettiği şekilde anlamamızı ve doğru akide ve istikamette olmamızı Rabbimizden niyaz ederek e, okuduğumuz ayet ve hadisleri ve Allah dostlarının sözlerini aşkla yoğurup Rabbimizden gafil olmadan Rabbimize kavuşmak düşüncesi ile Kalbimin Dili Şiirlerim adı altında yazarak ümmeti Muhammed ile paylaşmak istedim. Rabbim rahmetiyle hayırlara vesile eylesin inşallah.